itopya nokta com YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün yanımda Anlatan Adamlardan Tuğberk Keçecioğlu bulunuyor. Ben iş yapma anlamında da şu an çok mutluyum. Kişisel anlamda da çok mutluyum abi. Çünkü sizin aynı zamanda çok uzun yıllardır takipçinizim.
Çok teşekkür ederiz.
Yani bin takipçiniz olmamışken <laughs> onun altındayken ben takip etmeye başlamıştım.
Süper.
O yüzden ekstra mutluyum şu anda.
<laughs>
Nasılsın abi? Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, ne olsun. Şu an daha da mutluyum açıkçası. <laughs> Yüzümden de belli oluyordur. Belki şu an benim için en özel çekimlerden bir tanesi.
Kilometreye yaklaşırken aerodinamik direnç her şeyin çok üstünde baskın çıkacak. Ama biz yine de hesabımızın daha iyi olması için yuvarlanma direncini de katacağız. Aerodinamik için Teşekkür ederim.
Bunu çok net söyleyebilirim.
Ben de zaten bizi önceden takip eden insanlarla bir şey yapmaya bayılıyorum. Çünkü kendimizi anlatmamıza <laughs> gerek kalmıyor. Ee, ama istersen sizin takipçileriniz için bir miktar ne yaptığımızı anlatabiliriz.
Aynen abi, onu bir rica edeyim.
Biz aslında hep araba kanalı gibi gözüksek de aslında kendimizi bir mühendislik kanalı olarak tanımlıyoruz. Araba incelemesinden, dış görünüşlerinden ziyade bizim için önemli olan altındaki mühendislik nasıl tasarlandığı, neyin ne işe yaradığı gibi şeyler.
Evet.
Ve bunu yıllardır yapıyoruz. Hem Doğacan hem ben ikimiz de mühendisiz. Ve otomotiv de biraz tutkumuz olduğu için bu ikisini birleştirip başlayarak girdiğimiz bir sektör diyebilirim.
Ya evet, zaten benim de aslında takip etme sebebim biraz öyle oldu. Siz üniversitedeyken veya üniversiteyi bitirmişken ben işte lisedeydim veya liseyi bitirmek üzereydim. Ee, yani üniversite dönemine hazırlanırken mühendislik, hani otomotive zaten çocukluktan beri ilgim var. Muhtemelen birçok kişinin de öyle olabilir. Ama yani böyle kanallara baktığımız zaman açıkçası genelde düz otomotiv incelemesiydi. Ben hani biraz burada şey gibi olacak ama otomotivi daha çok teknik anlamda seviyorum ben. Ki zaten hani dergiden de çok takip ediyordum. İşte Evo, Top Gear, Car, Otokar, e, Otomoto Sport, bu beş dergiyi ben aylık olarak düzenli takip ediyordum ve oradaki yabancı editörler de daha farklı inceliyordu otomobilleri.
Aynen.
Şimdi biraz otomobil zevkim öyle gelişince YouTube tarafında da ya da Instagram tarafında da aradığım şey biraz daha teknikti. O yüzden sizin sayfayı görünce ben çok etkilenmiştim. Çünkü dümdüz bu otomobilin burada trim sesi var, burada şu yoktan ziyade mekaniğini anlatan birileri vardı.
Aynen. Biz de aslında zaten o boşluğu doldurma niyetiyle ortaya çıkmıştık. Çünkü ilk bu araba incelemeleri biraz yaygınlaşmaya başladığı zaman teknik tabirleri kullanmaya başladı insanlar. İşte mesela kilitli diferansiyel var demeye <laughs> başladılar. Ama onun ne olduğunu kimse bilmiyordu. O zamanlar nasıl çalışıyor, ne iş yapıyor falan kimse bilmiyordu.
Nasıl çalışıyor ya da.
Sonra biz dedik ki ya bunu bilmeyen birisi gidip İngilizce olarak bulması kolay ama Türkçe'de kaynak neredeyse hiç yoktu.
Evet.
Biz de o zaman dedik ya bizim gibi bir sürü adam olabilir. Bunu, bu bilgiye ihtiyaç duyan bir sürü adam olabilir. O zaman videoları bu yönde yapmaya başladık. Kendi ilgimizi çektiği için yaptık. İnsanlar da bizim gibi merak ediyormuş, takip ettiler.
Evet ya, güzel oldu. Geçen mesela B Y D videosunu izledim senin. Oradaki formülleri görünce bir anda Bursa Uludağ Otomotiv bölümündeki <laughs> notlarım gözümün önüne geldi tamamen.
<laughs>
Açıp böyle tekrar bakasım geldi yani.
O anlamda eğer ki otomotive yeni yeni merakınız varsa, biraz da teknik olarak öğrenmek istiyorsanız mutlaka takip edin. Ya sadece teknik de değil, işin geyik tarafı da var sizde açıkçası. Ya sizin Reels videoları falan, Fiesta'nın içinde çektiğiniz o Reels <laughs> motorun ısınmasını <laughs> bekleme süresi falan.
Bazı arkadaşlar arabayı bindikten sonra motoru ısıtmak için böyle onlarca dakika motoru rölantide çalıştırıyorlar. Şu arabayı çalıştırayım da yirmi dakika falan ısınsın. Bari bir çay içelim abi. Çıkar bardakları çıkar. Demli demli tavşan kanı.
İnanılmaz videolar da var. Şimdi drag videolarınız falan da var. Geçen mesela Şahin ve Broadway drag videonuz <laughs> bayağı iyiydi.
Tabii. <laughs> Hadi. Evet, biraz da işin eğlencesini arada kaçmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü biz yaparken eğleniyoruz. Takipçilerimiz de bizimle birlikte eğlensin istiyoruz. Sen de takip ediyormuşsun, ne güzel.
Ben çok sıkı takip ediyorum. O yüzden çok da keyif alıyorum. Size de tavsiye ederim.
Bunlar benim için bu arada birer takipçi feedback'i. <laughs> Onları dinliyorum, haberin olsun.
<laughs> Tamamdır abi. Peki abi hani senin de ilk baştan beri var mıydı bu otomotiv merakın? Onu sorayım o zaman.
Ya her erkek çocuğu gibi benim de vardı.
Evet.
Küçüklükten işte küçük Hot Wheels o zaman yoktu ben küçükken de.
<laughs> Küçük demir arabalar değil mi?
<laughs> Küçük demir arabalarla işte onların daha sonra ne bileyim çekicinin üstünde araba giderdi. Jantından o arabayı tahmin etmeye çalışırdım falan derken zaman içinde gelişti ama dediğim gibi benimki böyle sürme kısmı vardı. Tabii ki insan sürmek de istiyor ama ben ondan ziyade hep böyle altında yatan mühendisliğe daha çok merak ediyordum.
Evet.
Doğacan mesela bana göre biraz daha sürüşü seven taraftadır. Onunla yarıştığımızda hep o kazanır yarışlarda falan go-kart'ta. <laughs> O daha iyi sürer. Ama ikimiz de hep bir şey nasıl çalışıyor bunu merak ediyorduk.
Bugün bu arada Doğacan'ı da burada ağırlamak isterdik ama kendisi Hollanda'da, buradan selam yolluyoruz. Umarım Türkiye'ye bir gün geldiğinde onunla da burada bir içerik çekebiliriz.
<laughs> İnşallah gelirse ben de birlikte çekebilirim.
Onu da söyleyelim. <laughs> İnşallah gelirse gerçi, evet.
Hiç uğramıyor buralara.
Çünkü sen artık Türkiye'desin.
Evet.
Yani son vloglarını takip edenler de olmuştur mutlaka. Yeni bir araba da aldın. i yirmi az önce muhabbetini yaptık. Benim de istediğim güzel bir otomobil.
Her gencin herhalde kafasından şöyle bir geçmiş olan araba.
Evet. Ya özellikle Türkiye'de yani o fiyata, o performansı, o keyfi sunabilecek başka bir otomobil yok. O yüzden herkesin beklediği ve istediği otomobil o oluyor biraz.
Aynen. O fiyat bandı biraz sıkıcı arabaların olduğu bir yer. Tek çıkar yol <laughs> Ibiza, Polo, bunlar benim için hep standart araba örneği.
Ibiza <laughs> mesela.
O yüzden hep onları <laughs> veriyorum. Ama işte biraz daha atraksiyonlu olsun, biraz daha keyif versin dediğinde hot hatch'leri maalesef öldürdüler.
Evet.
Bir tek i yirmi N de kalmadı aslında. O da iki bin yirmi dörtte birlikte bitti ama en günceli o diyebilirim. Ve fiyat olarak da
Eskiden böyle yüz elli beygire güzel Vermaç'ler de vardı ama onlar zaten bir beş altı sene önce bitirdiler. Şimdi hot hatch'leri yani mega hatch olmaya başladı her şey aslında bir anda.
bitirdiler. Aynen.
üç yüz elli dört yüz beygir hot hatch'ler falan görmeye başladık. Onlar mega hatch diye geçmeye <laughs> başladı artık.
Ya Mega Hatch dediğin şey şimdi A kırk beşler mesela dört yüz elli beygirler bundan on beş yirmi sene önce Ferrari beygirleriydi.
Değişik. Evet. Evet evet.
Bugün hatchbacklere koymaya başladılar ama işin ruhunu kaybetmeye başladı bence. Onlar çok hızlı, çok kabiliyetli ama biz sadece sokak arasında eğlenmek isteyen adamlar için, arada bir piste gideyim diyenler için onlar çok fazla.
Çok gereksiz. Evet.
İşte iki yüz sekiz G T I vardı, öldü. Clio R S vardı, öldü. Belki iki yüz sekiz G T I gelecek diyorlar ama ortada bir şey yok, elektrikliye döndü falan. Fiesta S T öyle gitti. Elimizde çok az seçenek kaldı.
Evet ya hot hatch'lerin biraz olayı şeydi aslında, hani şunu derlerdi ya, bir dağ yolunda yedi yüz beygirlik bir spor otomobili kovalayabilirsin. Çünkü o fazla güçlü kalıyor oraya, fazla iri kalıyor. Hani dönemiyor, bazen bir şey oluyor.
Aynen öyle.
Şu anda dediğin gibi A kırk beşin de çok bir farkı kalmadı. Yani aynı ağırlığa, aynı güce sahip neredeyse.
Çok güçlü yani kabiliyet, bir de kabiliyetliler işin eğlence kısmını bence kabiliyet biraz öldürüyor yani.
Evet.
Evet, yol tutuşu çok iyi ama insan biraz oynamak istiyor, biraz eğlenmek istiyor. El freni çekeyim, döneyim falan onlar.
O arka teker kalksın istiyor. Çünkü bir hot hatch'in olayı olur yani.
<laughs> Aynen öyle.
İngiliz otomobil yazarları genelde onu da bir hot hatch üç teker üstünde gitmiyorsa mutlu değilsindir <laughs> der yani. Onun gibi aynı böyle bir problemi var. Peki bu işi biraz daha hani meslek anlamında da merak edenler olabilir. Senin gibi mühendis olmak isteyenler olabilir. Bunun yolu biraz nereden geçiyor?
Bence mühendislik bir kafa yapısı ve merak etmekten geçiyor.
Evet.
Bir şeyleri merak ediyorsan, nasıl çalıştığını ya da daha iyi nasıl yapabileceğini tahmin edebiliyorsan aslında her çocuk bence biraz mühendis olarak başlıyor hayatına. İşte alıyor bir şeyleri, topaç çeviriyor, onu daha iyi nasıl çeviririm diye düşünüyor, Lego bağlıyor.
Tabii. Lego bağlıyor, bir şey yapıyor.
Eğer bunlar ileriki yaşlarda da devam ediyorsa bence böyle bir şeye yönelme şansın var.
Merak eden varsa senin eğitim sürecin nasıldı abi? Hangi üniversite, hangi bölümleri bitirdin daha doğrusu?
Ben liseyi Eskişehirliyim. Eskişehir'de okudum. Sonrasında ben benim şansım belki şu, kararımı o zaman vermiştim. Kafamda başka bir şey yoktu. Ben net bir şekilde dedim ki ben ODTÜ makineye gideceğim ve o kadar yani <laughs> ikinci bir şeyim yoktu.
Başka ikinci bir seçenek yok.
Makine istiyordum çünkü mekanik şeylere ilgiliyim, işte saatler, arabalar, ne bileyim yine hep böyle mekanik olan şeyler, dişliler ilgimi çekiyordu. Oradan devam edeyim dedim. Ondan sonra dediğim gibi ODTÜ makineyi kazandım. O şanslı kısımdayım, isteğimi yapabildim. Sonra her öğrenci gibi aslında merak ettiğim şeylerle okuduğum şeyin bir olmadığını fark ettim. <laughs> Çünkü öyle bir beklenti oluyor. Arabaya meraklı insanlar ve bize de hep geliyorlar. Abi makine okuyayım mı? Oku. Sonra bölüme girdikten sonra e abi kimse araba göstermiyor. <laughs> Evet, öyle bir şey yok. Hani otomotiv mühendisliği biraz daha oraya yoğunlaşıyor ama tam olarak birebir karşılığı bence hiçbir yerde yok. O yüzden zaten senin merak edip aa işte bu bu muymuş, ben bunu alıp arabada şuraya entegre edebilirim, burada bunu kullanabilirim gibi bir kafa yapısıyla devam etmek gerekiyor. Onu yapınca da mutlu mesut eğitim hayatın devam ediyor. Benim eğitim hayatımdan devam edecek olursak sonra ben bir de yüksek lisans yaptım yine ODTÜ'de. Orada da içten yanmalı motorlar üstüne yaptım. Daha sonrasında da yüksek lisanstan sonra dedim ki artık bu kadar yeter ben <laughs> yeter okuyacağım kadar okudum deyip ondan sonra iş hayatına atıldım.
Yeter bu kadar okumak. Abi şimdi günümüzde otomobiller gelişiyor ama otomobiller kadar hızlı gelişen bir diğer şey de artık günümüzün bilgisayar teknolojisi. Burada da bunun son nesillerinden bir tanesi olan bir cihaz duruyor M S I'dan. Şöyle şurada göstereyim. Zaten Cihan şu an detaylı stoklarını koyuyordur buraya. Çok güçlü bir cihaz.
Tipinden zaten belli. Uzay mekiği gibi duruyor. Çok güzel.
Abi kendisi M S I Vector on altı H X A I. Zaten günümüzde artık A I vazgeçilmez oldu diyebiliriz.
Aynen.
Yani yapay zekayı kullanmadığımız alan yok. Otomobilde de tıpta da her yerde kullanılıyor. Yapay zekanın öncülerinden bir tanesi de tabii ki Nvidia, bu işin bayrak taşıyanı. Yeşil bayrağıyla birlikte yani yapay zekada rakipsiz diyebiliriz.
Aynen öyle.
Özellikle zaten bilgisayar tarafında inanılmaz araçları var. Nvidia Studio ve Broadcast'ı kullanabiliyorsun burada ki bizim için aslında mühendisler için modelleme konusu çok önemli. Burada içerisindeki çekirdeklerle birlikte bunu çok rahat, çok başarılı bir şekilde yapabiliyorsun. Bunun dışında video editlemek ki sen aynı zamanda YouTube kanalı ve Instagram'da kullanıyorsun. Burada yapay zekanın gücünü, Nvidia'nın gücünü kullanabiliyorsun. Bunun dışında oyunlarla aran nasıl abi? Var mı oyunlarla aran?
Güzel. Özellikle yine otomotiv <laughs> ve simülasyon <laughs> yarışlarla aram güzel.
Evet, evet.
Bir de sen yapay zeka ve Nvidia demişken bizim için son zamanlarda böyle mühendislik simülasyonları yaparken bunlar eskiden hep C P U based'ti.
Evet.
Artık hepsi G P U'ya kaydı.
G P U based.
Ve iyi bir G P U'un varsa inanılmaz hızlarda çözebiliyoruz artık simülasyonları.
Evet. Burada tam olarak öyle bir G P U'm var abi. Yani beş bin seksen seni herhangi bir işte, yani ister iş yapıyor, ister oyun oynuyor, kesinlikle yarı yolda bırakmayacak. Oyun tarafında da şöyle destekleyecek seni. Hani biraz iş tarafında bahsettik.
Hı hı.
Bir de bunun arta kalan zamanı var. Oyun oynayacağın zaman da tabii ki D L S S dört teknolojisi ve Multiframe Generation teknolojisi ikisi bir araya geldiği zaman görüntü yeniden ölçeklendirildiğinde görüntü keskinliği korunuyor. Görüntüde bozulmalar olmuyor. Neredeyse o doğal görüntüyü aynı şekilde görüyorsun ama F P S'en çok daha fazla oluyor.
Süper.
Performansın çok daha fazla oluyor. Daha hani iki, üç hatta bazı oyunlarda dört kata kadar daha fazla F P S alabiliyorsun. İçerisindeki R T çekirdekleriyle birlikte de R T X teknolojisini kullanabiliyorsun. Bu da oyunlarda ve destekleyen uygulamalarda aynı zamanda ışığın tıpkı gerçek hayattaki gibi yansımasını, kırılmasını sağlıyor. Böylece hem oyunlarda daha iyi bir atmosfer hem de yapacağın işlerde daha iyi sonuçlar alabiliyorsun. Özellikle mimarlar bunu çok sık kullanabiliyorlar binaları falan tasarlarken. O konuda başarılı. Eğer ki işin hani Simülasyon tarafını bırakıp yarın öbür gün biraz da rekabetçi oyun oynamak istersen, ki artık rekabetçiden öte Forza Horizon'da da var Reflex teknolojisi.
Aynen.
İleride de Reflex iki gelecek. Bununla birlikte o girdi gecikmesi de hani bizim o aradaki milisaniyeler belki ama onları iyice minimuma indirmiş durumda Nvidia. Böylece o milisaniyelerle birlikte seni zafere biraz daha yaklaştırıyor. Oldukça güçlü, kuvvetli bir ekran kartı bulunuyor içerisinde.
Süper. Yani artık hem oyunlarda rekabetçiyiz hem mühendislik işlerinde.
Aynen öyle.
Ayrıca sen R T çekirdekleri dedin. Bazen Blender'da üç boyutlu modelleme yapıp onun renderını aldığımız zaman falan yine bizim işimizi çok kolaylaştıran bir şey. Çünkü Ray Tracing ile birlikte hem gerçekçi görüntü alabiliyoruz hem de çok fazla çekirdeği olduğu için eminim ki çok hızlı bir şekilde render alabileceğiz.
Aynen öyle. Bazı programlar daha biliyorsun ki C P U gerektirebiliyor. İşlemci üzerinden iş yapmamız gerekebiliyor.
Hı hı.
Burada da yine Intel'in Ultra dokuz iki yüz yetmiş beş H X işlemcisinin bulunmasıyla birlikte tüm bunların da üstünden gelebiliyorsun. Çünkü yirmi dört adet çekirdek bulunuyor içerisinde. Yani mimarisi çok güçlü. Yine yapay zeka desteği işlemci tarafında da mevcut. Bu nedenle işlemci temelli programları da burada çok rahat ve hızlı bir şekilde kullanabiliyorsun. Güncel RAM teknolojisine sahip otuz iki gigabayt D D R beş RAM'ler bulunuyor içerisinde. Yüksek megahertzle birlikte bu özellikle render alacağın zaman da oradaki programdaki gecikmeleri büyük ölçüde azaltıyor. bir terabaytlık M iki S S D mevcut. Bu da yine sistem içerisindeki dosya aktarım hızlarını kısaltıyor. Sistemdeki dropları engelliyor. Bunca teknoloji olmuşken bunun ısınmaması gerekiyor. Çünkü notebooklarda çok kısıtlı bir alanda o mühendisliği yapmak gerekiyor.
Aynen.
M S I'nin yeni soğutma sistemiyle birlikte de tüm bunların önüne geçiyorsun. Serin ve sessiz bir şekilde kullanabiliyorsun. Ekranı da çok güzel. Ben çok beğendim açıkçası. Çünkü Q H D bir ekrana sahip, iki yüz kırk hertz'likte bir yenileme hızı bulunuyor. Yani çok <laughs> güzel canlı renkleri hızlı bir şekilde görebiliyorsun. Zaten M S I markası da aslında biraz bizim sevebileceğimiz bir marka. Çünkü motor sporlarıyla doğrudan alakalı bir marka kendisi. Sen de görmüşsündür mutlaka. Zamanında Yamaha'nın sponsoruydu.
Aynen.
Aynı zamanda Mercedes'in de sponsoru, bir tane G T araçları var. Oldukça şık duruyor. O yüzden bize de gidecek tam hani petrol kafa bir marka diyebiliriz M S I'ye.
Aynen öyle. Bir de benim gözüme takılan güzel bir şey, ben parlak ekranlardan nefret ediyorum. Gün ışığında kullanmak çok zor oluyor.
Evet.
Ama mat ekranla birlikte
Yansıma önleyici bir kaplama ile birlikte gerçekten güzel oluyor. Umarım sana güzel günlerde eşlik eder bu M S I Notebook'ta.
çok daha güzel olacak.
Şöyle vereyim, kenara alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Bununla güzel videolarımız, simülasyonlu videolarımız da gelecek.
Abi sadece bu da değil, yani ekranı çok güzel ama daha da güzel ekranları var M S I, yani bu notebook olduğu için tabii ki taşıyabileceğin en güzel ekranlardan bir tanesi ama sabit kullanırken daha da rahat kullanman için iki adet M S I'nin O L E D, yani Q D O L E D teknolojisine sahip monitörde yine burada seninle birlikte ofisine gidecekler.
Hı hı.
Çok güzel bir teknolojiye sahip zaten Q D O L E D'ler inanılmaz güzel bir renk sunuyor.
Süper.
Yani O L E D'i kullandıktan sonra bir daha başka monitör kullanamayacaksın muhtemelen, onu söyleyeyim.
Başka bir şey <laughs> denemiyorsun.
iki yüz kırk hertz'lik bir yenileme hızına sahipler. sıfır nokta sıfır üç M S'lik, yani neredeyse yok gibi bir gecikme süresi var.
Yok.
Yani turbo lag'ın olmaması gibi bir şey otomobillerde, öyle söyleyelim.
<laughs> Aynen öyle. Çok iyi söyledin.
Eğer ki <laughs> şeyle alakanız yoksa, Ee, teknolojiyle çok fazla alakanız yoksa sadece burada Tuğberk abi için izliyorsanız turbo logo olmayan bir otomobil gibi düşünebilirsiniz. üç bin dört yüz kırka bin dört yüz kırk gibi inanılmaz bir çözünürlüğü var. Çok keskin görüntüler, yani bu beş bin seksen ile birlikte kullanabileceğin en iyi ekranlardan biri diyebiliriz.
Muhteşem.
M S I'nin notebook ile M S I'nin monitörü gerçekten iyi bir kombin oluşturacak senin için.
Çok teşekkürler. Ben de eminim ki renk ayarı yaparken artık her şey daha kolay olacak.
Evet, evet.
Çünkü T M panellerde biliyorsun sağdan baktın mı başka renk, soldan baktın mı başka renk, renk aşağıda bir olmuyor gibi şeyler.
Dümdüz baktığında bile yukarısı da aşağısı bazen değişebiliyor.
Bir de O L E D olunca her piksel bir L E D oluyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Öyle olunca tabii siyahlar tam siyah oluyor falan. Bunlar hem görsel olarak hem bizim gibi görsel işler yapıyorsan muhteşem.
Evet abi, güzel günlerde kullanmanı diliyoruz. O zaman abi sana şunu soracağım.
Çok teşekkürler.
Şimdi teknolojiden çıkıp tekrar otomobillere dönelim. Sana beş araçlık bir garaj veriyorum. Bana bu garajı doldur.
Bütçem var mı?
Yok, istediğin gibi kullanabilirsin.
Dediğin gibi bir tane hiç kimsenin değil ama benim favori Ferrari'm dört yüz seksen sekiz Pista'yı bir tane şöyle koyarım.
Ben dört yüz elli sekiz Speciale'ciyim orada mesela. <laughs>
<laughs> Nedense dört yüz seksen sekizin tipi bana çok güzel gözüküyor.
Çok güzel.
Motorundan şeyinden bağımsız olarak.
Bir de motoru turbo motor gibi davranmıyor ya. Orada Ferrari'nin inanılmaz bir ince turbo ayarı var. Lineer bir şekilde hızlanıyor.
Aynen öyle.
Tıpkı atmosferik gibi davranıyor. Güzelse ya Speciale'den tek farkı sesi mesela yani. Çünkü karakteri çok benziyor.
Evet.
Evet.
Yani Special evet. Atmosferikçiysen vazgeçilmez ama ben pistacıyım. <laughs> Ondan sonra bir tane daha atmosferik isterim ama atmosferik olunca da V on ikiye kaymak isterim. Sanırım bir F on iki koyarım yanına.
Evet. Ben de çok seviyorum. Çok güzel.
Nedense herkes F on ikiyi seviyor. sekiz yüz on iki mesela daha yeni, daha güçlü falan ama galiba bizim yaşımızla birlikte onun o ilk çıkışı, o ilk heyecanı falan bambaşkaydı.
Evet. Bir de F on ikinin böyle o kaput üstü kenarlardan giden hava akışları falan inanılmazdı ilk çıktığında. Yani bambaşka bir şeydi.
Bambaşka. O yüzden bir tane de F on iki koyarım. Ben pek Lambocu değilim.
Ben de. Fazla egzotik.
Lambo'dan bir şey fazla egzotik.
<laughs> Belki Miura yani olursa o da orijinal bir Lambo olduğu için.
O da Ferrari'ye <laughs> benzediği için.
Ya da Ferrari'ye benziyor, onu diyecektim <laughs> ben de.
Zaten şöyle bir ayrım var işte. Ferrari'yi böyle elegant sevenler, daha akışkan çizgiler sevenler beğenir. İşte Lambo'ları daha böyle keskin çizgiler. O yüzden ben pek o tarafta değilim. Aslında Porsche'ci de pek değilim ama bir tane pist için G T üç R S olmazsa olmaz.
Sarar olur, evet.
Arabacıların <laughs> olmazsa olmazı.
Bir garajda olması gerekiyor.
üç kaç ettik? Şu an üçüncü arabadayız.
üç etti.
Dördüncü arabayı muhtemelen bir tane M serisinden, B M W M serisinden bir şey koymak zorundayım.
Evet, B M W. Bir otomobilciyseniz B M W sevmek zorundasınız yani.
Zorundasın, mecbur. O yükleniyor <laughs> öyle. Ee, yine kendi arabam olan F seksen yedi kasa M iki Competition değil ama madem hayal C S olanını garajıma <laughs> eklerim. dört ettik. Bir tane de günlük kullanıma uygun bir araba tercih ederim.
Son. Peki aklındaki arabayı mı söyleyeceğim, çok merak ettim.
Bu, bu en çok beni zorlayan şey bu günlük kullanımda. Muhtemelen böyle jipimsi bir şey isterim. Volvo X C doksan alıp
Ha, ben çok fazla bir orada da yine sert düşündüm.
<laughs>
Ben biraz Alfa Romeo, Stelvio veya Giulia Q V tarafındaydım.
Q V. Bak o da, o da güzel seçim, o da güzel seçim.
Benim günlük otomobilim o çünkü.
Ben de direkt ikiye ayırayım şöyle <laughs> iki litre bir tane Volvo alayım, hayatıma devam edeyim.
Tıngır mıngır her yere gideyim diyorsun.
Tıngır mıngır giderim. Bu benim garajım olurdu muhtemelen.
Güzel bir garaj oldu abi yani.
Seninle de ortak kısımları bayağı çok sanırım.
Var ya, Ferrari ben de çok seviyorum zaten. Çok belli olmuyordur <laughs> muhtemelen üstünden ama e, bende de var.
<laughs> Hiç göstermiyorsun.
Benim benim garajımın hepsi Ferrari ya. Ben o kadar çok seviyorum yani. Şöyle bakayım. Muhtemelen bir tane F kırk L M koyarım. Le Mans yani. E, üç yüz otuz P dört yine zamanında Le Mans'da yarışmış. Ford, G-, Ford F kırk ile yarışmış bir araç ama bence gelmiş geçmiş en güzel yarış otomobili yani tasarım anlamında. Daha iyisi gelmedi ve muhtemelen de gelmeyecek. Onun güncel yorumu olan S P'yi de koyarım mutlaka. Ee, inanılmaz. Geçen zaten açık arttırmada son bir tane edisyon üretildi, görmüşsündür az.
Evet, S P üç inanılmaz ya.
S P üç inanılmaz güzel. dört yüz elli sekiz Speciale tabii ki. Sonuncusu da LaFerrari sanırım.
Bütün özel seriyi <laughs> aldın koydun.
Evet, bütün yani zaten LaFerrari o Holy Trinity üçlüsü bence orada otomobil sektörü bitti.
<laughs>
Ondan sonra çok başka, çok fazla güçlendi her şey ve o kadar özel olmadı hiçbir şey.
Aşağı doğru gitmeye git başladı.
Ferrari'ler de o kadar özel değil açıkçası. Yani ondan sonra üretilen otomobiller de evet, hiç o kadar özel değil.
F seksen mesela, V altı bir Ferrari bence kimse bek istemiyordu, beklemiyordu ama.
Evet. Yani McLaren'ın W biri de o kadar özel durmuyor. P birden sonra yani P bir bambaşka mutant gibi duruyordu.
Evet.
Şimdi Porsche de muhtemelen oraya elektrikli bir şey koyacak. İçten yanmalı koymayacak sanırım ki teaserlarını yapmıştı.
Orada zaten bizi ka- kaybedecek.
Orada zaten bizi kaybetti. iki bin onlar on üçler otomobil sektörünün sonuydu yani. Ondan sonra benim ilgimi çekmemeye başladı açıkçası. Çünkü ya eskiden B sınıfı normal otomobillerin bile karakteri vardı abi. Mesela Fiesta ve Polo karşı karşıya geldiği zaman bambaşka otomobillerdi.
Aynen öyle.
Fiesta'nın karakteri başkaydı.
Sürücü arabasıydı Fiesta.
Evet, daha sürücü arabasıydı. Peugeot'un bambaşka bir karakteri oluyordu. Ya şimdi bir de gruplar çok birbiriyle ortak olduğu için hepsi birbirinin giydirmesi gibi oluyor ve yani artık firmalar da motordan ziyade ne kadar gittiğine ve ne kadar yaktığına önem gösteriyor.
Maalesef.
Çünkü hükümet bunu baskılıyor. Güncel artık çevre emisyonları bunu baskılıyor ve onlar da o yola giriyor. Yapacak bir şey yok yani.
Aynen. Müşteriler aslında onu istediği için markalar da onu yapıyorlar.
Evet.
Artık arabalar böyle uzun yıllar giden keyif araçları değil. Aslında standart bir işte kurşun kalemden, plastik bir şeyden çok farklı değil. Birkaç yıl içinde tüketip değiştirmek istiyorlar.
Evet, evet, evet.
O yüzden sektörde maalesef bizim istemediğimiz yöne doğru gidiyor.
E zaten yani D sınıfı otomobillerde bile artık işçilikler falan inanılmaz kötü. Malzeme kaliteleri inanılmaz kötü. Yani eskiden trim sesi gelen bir Mercedes çok düşünülemezdi ama Artık Mercedes'lerden trim sesi geliyor, parçaları sökülüyor. Aksine B M W bu konuda biraz farklı ilerliyor açıkçası. B M W de aksine işçiliği ve malzeme kaliteyi arttırdı.
Kaliteyi arttırıyor.
Şimdi Mercedes'te eskiden olan şeyler hem B M W'de artık hem sürüş konforu hem kalite hem de spor hissiyat bir arada oldu. Ve elektrikli kısmını da bence çok iyi yönettiler. Hani kendilerini korurken elektrikli bir seri de ortaya çıkarttılar. Diğer markalar gibi abi biz tarihimizi komple bıraktık artık elektrikli bir markayız demiyorlar ki bu konuda özellikle en rezil olanı Jaguar.
Onu demiyorlar.
Yani
Satışları yüzde doksan yedi mi düşmüş Jaguar'ın? Öyle bir inanılmaz ticari başarı.
hala yüzde <laughs> yüzde üç hala satabiliyorlarsa <laughs> eline helal olsun. J L R'den geliyordur belki o, bilmiyorum. Land Rover tarafından satıyorlardır belki.
<laughs> Belki de yani inanılmaz bir pazarlama stratejisiyle bir marka nasıl rezil edilir?
Bilmiyorum ama berbat bir yönetimdi.
O F-Type'lardan, X J R'lardan nasıl buraya geldiler?
Evet.
Kendileri dahi kimse bilmiyor <laughs> bence.
Yani umarım nasıl bu saatten sonra nasıl geri döner bilmiyorum ama birçok markaya bence ibrete alem oldular. En azından diğer markalar kurtuldu diyebiliriz bu konuda.
Aynen. Hala Porsche, B M W içten yanmalıyı kurtarmak için çabalıyorlar.
Evet, evet.
O...
Evet, deprem oluyor.
Ama onun haricinde otomotiv endüstrisi dediğin gibi daha çok artık bir tüketim malzemesi olup hızlıca üretip bitirip satmanın peşinde. Senin örneğinden yola çıkarsak eskiden mesela D sınıfından itibaren araba yapılır ve o arabanın maliyeti hesaplanırdı.
Evet.
İşte şunu koyalım, arkası, arka koltuğu böyle rahat olsun falan topladığında bir para çıkardı, arabanın fiyatı olurdu. Artık öyle değil, dünya çok rekabetçi. O yüzden marka önce diyor ki bu paraya bu arabayı yapacağız. Haliyle bir yerlerden kısmak zorundalar.
Evet. Abi bu konuyla ilgili ilk mağdurlardan biri zaten Saab olmuştu. Onunla birlikte bir kırılım başladı. Şu anda Nirvana'sını yaşıyoruz. Ya bizim sohbetimiz daha uzar. O yüzden biz içeride devam ederiz buna. Şimdilik videonun da sonuna gelelim. Çok da fazla sıkmayalım insanları. Çok teşekkür ederim geldiğin için. Yani seninle birlikte bunları konuşabilmek çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim beni misafir ettiğiniz için.
Ee, bir başka videolarda görüşmek üzere. Bu konularda daha fazla bilgi almak istiyorsanız, daha fazla sohbet istiyorsanız da Tuğberk abinin kanalını takip edebilirsiniz.
Hepinize şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.